Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte abimin kombinini yapacağız. Şöyle bu yaşta ve saçını mı seçeceğiz? Saçını mı seçeceğiz? Arkadaşlar saçını nerede onun? Şöyle saçını çizeceğiz. Bu mu nasıl? Şöyle alayım en iyisi. En iyisi ben beşe alayım. Heh. Ve buradan şöyle bu saçı alacağım. Ya da dur, şu abimin Michael bir saçı var ya. Şunu alacağım ve rengi şu olacak. Abim şöyle bir ters renkleri seçiyor. O ne ya? Şöyle. Heh. Tamam. Ama birazcık sakalları var. Ve şuradan. Tamam, gözü iyi. Hayır dur şu. Ha burnu ne? Arkadaşlar her zaman şu burnu kullanırım ben. Ve şu burunun rengi olmamış. En sona getirelim ve... Ay Allah! Tabletimiz kaydı ve yapalım. Karakterimizi yaparken siz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar ben, bak ben şöyle yapacağım bu sefer arkadaşlar. Çok grimsi olması lazım değil. Ama böyle çok da açık olmaması lazım. Ve yani anlamıyorum da abimin ağzı biraz büyük. Ben size söyleyeyim ben. Arkadaşlar hangisini seçelim? Dur bekle. Buradan bir tane seçelim. Bu nasıl? Bakın. Bu nasıl? Bu arada portakal yiyorum. Buralar böyle. Ve karakterimizi yapalım. Bu nasıl? <laughs> Bu ne ya? Abi bunu bu hiç olmadı sana. Ya bence şu olmalı. Dur lan. Nerede? Ya bence şu. Bana göre ya şu. Ay dur, kız kıyafetleri mi var sadece lan burada? Arkadaşlar şöyle yapacağım, başka olmuyor. Bu nasıl? Bu, bu nasıl yani? Ha dur, abimin kombini böyle. Bu başka bir şey yok. Başka bir şey ım, başka bir şey eklesek mi ki? Ay burası kız yeri var. Yok. Yok. Ha. Ha abim bence Kirill'e benziyor. Bu nedir ya? Şöyle gözlük taksam. Dur bekle, gözlük takacağım. Bir tane gözlük, güzel bir tane gözlük bulabilsem keşke. Ama güzel gözlük yok yani abi.
Abi seni çok seviyorum. Yani İstanbul'a gitti. Sen bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Ve olmamış like at. Olmamışsa like at. Tamam mı? Yani illa izleyeceksin bu videoyu. Çünkü sinir edersin beni yoksa. Seni çok seviyorum abişkom. Bu abimin karakteri, bu benim. Bu da ablamın karakteri olacak. Ablam erkek mi olacak lan? Hmm. Aa, tam ta, um, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim de bunun burnu niye bu kadar büyük? Bu ne ya? Ay! Bu ne? Bu ne abi? Lan bu ne? Lan bunun rengi ne olmuş buna? En son olmayacağız ya buna. Bunun saçına ne olmuş? Ama saç rengi hem böyle değil. Heh. Tam bu ablamın tarzı. Bu tam siyah, ablamın saçı tam siyah lazım bize. Tam siyah. Başka ne lazım? Uf. Bu arada yerlerimizi değiştirdiler ve arkadaş yani yer değiştirdik. Erkeğin yanına oturdum yani o kadar. <laughs> Şuradan abimin tam ya da şu olsun ya. Çok güzeldi. Ay vallahi vallahi kolum yoruldu ya. What? What the What the fuck? Bu ne lan? <laughs> Bari şunlardan birisini seçeyim ya. Bence şu ablama göre şu lazım. Ve şu. Dur lan. Şöyle. Ablam şöyle. Aa dur. Ablam çok güzel olacak bak şimdi. Bekle. Bekle. Tamam bu ablam. Kendime de bir tane şapka takayım.
Sadece süssüz püssüz kalacağım yani. Ve bitti. Son halimiz ne olacak? Bakalım bir. Bu arada portakal. Portakal. Portakal ister misiniz arkadaşlar? Portakal. Portakal, portakal, portakal. Ne, neyse. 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 Tü, tü. Şöyle deli kıçım. Ve yine. Ay gelin artık oluyor. Merhaba. Kardeşim niye en arkadan sen geliyorsun? Ben ne yapayım abla? Sen gel otur ya. Ay müşteri gelmiş yine. Ay kalk. Kalk kalk. Yine müşteri gelmiş şu kahvemden. Heh, şunu atla. Ay buyurunuz efendim. Ne yiyorsunuz efendim? Ne yiyor lan bunu ağzını çarpacağım ha. Abi biraz sakin ol. Yine sakin olacağım. Çok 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 çok. Sen sinek gibi gibi. Tamam sinek gibi olsun. Ya ya susun artık. Sus be. Ya susunsanız ya. Bir kahve içirtmediniz ya. Hop ne oluyor lan? Vallahi kavga ederim. Ah, bunlar kavga eder. Bunlar kavga eder. Çık. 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 Çık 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 çık. Bunlar kavgaya başlar. Gözlüğü kırılır ve ağzına ağzını yapar, altını yapar. Ne yaptın sen? Hiçbir şey göremiyorum. Ne yaptın abi? Ne yap ne yapacağımı yaptım işte, çok güzel oldu. Artık dövüşemeyecek benimle. Burada tutamıyor mu? Heh.
Ne yapıyorsunuz ya? Sus kız sen. Sen sus. Gel kızım buraya, seni bantlayacağım. Çık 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 çık. Hı. Ablası otur yerine, sen de seni de bantlayacağım. Hı. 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 Hı.
Ünlü. Ha o camları kapatın kızım. <laughs> Valla anam Ela da soğuk orada yatıyor. Ha.
E, ne yapıyoruz? Göbek. Ne diyorsunuz be? Sus. Ağzını batlayacağım seni de sus. Hadi ben gidiyorum. Hadi bye. Açayım ben size. Ağzını açın bak. Bak. Olmaz. Abi gel buraya. Aa! Oh şükür. Arkadaşlar ben bakmaya gideceğim. Çünkü hiçbir şey düşünemiyorum. Ben o kadar miniş için bir tane TikTok'a girdim, çıktım TikTok'tan baktım, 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 baktım. Yine de araştırdım, buldum da. Bir sürü her şeyi buldum. Ve ne oldu? İnşallah gitmemiştir ya.
Aç gözünü ha. Aldı başı. Hizmetçileri var. Bir sürü hizmetçileri var bunların.
İnşallah gitmemiştir, ona bakacağım şu an.
Yok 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 neye bak ona bak.
Hayır! Hayır ya. Yine mi?
Ben diyor ki hoca nereden biliyormuş bunların hikayesini o kadar
Ben yapıyorum bu arada.
Bakın. Size göstereceğim diye. Bakın. Aynı bu mama var ya. Bunu şuraya koyun. Buradan alın. Bakın. Üstüne basıyorsunuz. Ye bunu. Hadi afiyet olsun. Hadi bunlar gösteriş yapıyormuş. Bu ne ya? Burada tipimi göstermeyeceğim. Da göstereceğim. Göstereceğim de şimdi bir göstersemem. Şu topuz topuz topuz. Şokus şokus. Abrakadabra. Tavşan çıktın. Dabrakadabra. Oha lan. Çıktı. Tavşan çıkmış. Bak şunu. Bak şunu tavşan gibi düşün. Oy tavşan çıktı. My Nurla. Nurla. Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay doğru yüzümü gösterecektim ve gösteriyorum ve merhaba. Bugün sizinle birlikte video çektik ve annem bunu inşallah yükler. Bye.